Ne dedim? Bugün lazanya yapacağız. En lezzetli ve tabii ki yine en kolay, en bulunabilir malzemeli haline. Hiç işinizi zorlaştırmayacağım, sakın korkmayın. Ama önce marketten bir paket bu haşlanmadan kullanılan lazanya yapraklarından almanız gerekiyor. Bunları haşlamayacağız. Eğer al dente sevmiyorsanız soslarınızı bir tık sulu yapmanız gerekiyor. Bizim ekip burada al dente sevmiyor. O yüzden ben bir tık sulu yapacağım. Çünkü bu yapraklar bu sosların suyuyla pişecek. Fırında onları çekecek. Yani beşameliniz çok katı. Kıymalı sosunuz yani bolognese sosunuz da katı olursa bunlar diri kalır, bilginiz olsun. Peki sos olarak ne yapacağız? Klasik beşamel sosumuz var ve bolognese sos yapacağız ama ben yine Gülşahça yapacağım. Hani böyle internete tıklayıp yazdığınızda belki bu tarifleri bulamayabilirsiniz. O sebeple bizi bence çok dikkatli izleyin. Bu arada sürprizli programlar tam gaz devam ediyor. Programın en olmadık yerinde, hiç beklenmedik yerinde size açıklamalar yapabilirim. O sebeple tüm programı sonuna kadar reklamlar dahil izlemeyi unutmayın. Ben yine daha ekonomik olsun diye kaşar peyniri kullanacağım. Arzu edenler evinizde varsa ya da ben marketten alırım diyorsanız kaşarın yerini mozzarella ile de değiştirebilirsiniz. Tam mozzarella tadı seviyorsanız bizim dil peynirimizden de kullanabilirsiniz. Dil peyniri de mozzarella'ya çok yakın bir peynirdir. Ben tamamıyla size bırakıyorum. Unutmayın, top sizde. İstediğinizi ekleyin, istediğinizi çıkartın. Yaklaşık yarım kilo kadar dana döş kıymam var. Kıymanız biraz yağlı olursa çok daha güzel olur. Domates rendem ve tabii ki suyum var biraz kıvam için. Soğan, sarımsak, salça ve tereyağı. O zaman bence soğanlarla işe başlayabilirim. Soğanlarımı yemeklik doğruyorum. Nasıl isterseniz. Zaten içinde kaynarken ölecekler. Bu arada orijinal bolognese sosta bu kıyma domates rendesi yaklaşık 30 dakika kaynatılır. Ben tabii ki en hızlandırılmış ve en kolay halini yapıyorum. Bilginiz olsun. Benim soğanlarım hazır. Tenceremin içine şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Bu arada beşamel sosun olmazsa olmazı muskattır. Unutmayın lütfen muskat alın. Her markette satılıyor. Maliyeti de çok ucuz. Muskatı da şöyle 2 tık yukarı 2 tık aşağı yapacağız. Soğanlarımı koydum. Üzerlerine hemen tuzumu ekliyorum.
Soğanları unutmayın, çok öldürmeyeceğiz. Şöyle bir tık hemen ölsünler, içine kıymasını ekleyeceğim. Şöyle iki diş de sarımsağım var. Ben onları rendelemiyorum. İnce ince doğrayacağım ve küçülteceğim. Sosta böyle biraz görünmelerini istiyorum. İşte aynen böyle. Bu arada Feyzoş bugün de stüdyoda benimle. Bence tiramisu'yu ve lazanyayı en çok o sevecek. Çünkü en sevdiği yemekler arasında. Şimdi de yanıma geldi. Sarımsaklarım da hazır. Şimdi hemen onları da soğanlarımın üzerine ekledim. Şöyle bir karıştıralım. Bakın tereyağı çok güzel bir etki yapıyor. Ve ben bunu gerçekten çok seviyorum. Bakın fasulyelerimin rengini görüyorsunuz. Yemyeşil duruyor. Şimdi bunun içine onları alacağım. Olduğu gibi döküyorum. Bütün suyu da süzüldü. Şöyle güzelce bütün sosla karıştırıyorum. Böyle biraz börülce kıvamında olacak, bilginiz olsun. Şimdi ayırdığım cevizleri de hemen böyle alıyorum. İnce ince kıyıyorum. Bir iş yaparken asla o bitsin de öbürüne geçeyim diye bekleyemem. O sebeple soğan kavrulana kadar bunu da aradan çıkartalım. Şimdi bunu da aynen bunun üstüne döktüm. Serviste de biraz ceviz kullanacağım, bilginiz olsun. Bakın şöyle hepsini bir karıştıralım, siz de görün. Emirhancığım de nasıl görünüyor Emirhan, söyle bakalım. Çok güzelmiş. <laughs> Artık fasulyem hazır. Bunu direkt buzdolabına götürüp servise kadar orada bekleteceğim. Şimdi tekrar buraya geldim. Soğanlarım istediğim kıvama geldi. Hemen içine kıymalarımı ekliyorum. Biraz bol kıymalı olması gerekiyor. Ben de tam tamına 500 gram kıyma kullanıyorum. Ama evinizde daha az vardır. Tabii ki azaltabilirsiniz. Yine döküm bir tencere kullandığım için koruyucu aparatı takıyorum. Ve güzelce bunları kavuruyorum. Bu kavrulurken de hadi bir yandan beşamel sosa başlayalım. Sos tavamın altını açtım. Krema kaynatırken, sos yaparken ne yapıyorduk? Ocağın altını kısıyorduk. Bu ateş hiçbir zaman kenarlardan dışarı çıkmayacaktı, unutmayın. Şimdi içine zeytinyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar. Arkada da biraz tereyağı vardı, onu da aldım. Bunun içine 2 yemek kaşığı un koyacağız. Hemen bunu da ekledim.
Şöyle bir karıştıralım. Çok lezzetli bir beşamel sos olur, bilginiz olsun. İçine hemen 2 yemek kaşığı unumu ekliyorum. Yine bir sos olduğu için bunu da kokusu çıkana kadar en az 3 dakika kavurmanız gerekiyor. Unumun kokusu çıktı. Artık sütünü ekleyebilirim. Sütü yavaş yavaş ekliyorum. Burada yaklaşık 2 litre süt var ama tarif zaten ekrana yansıyor. Oradan hepsini not edebilirsiniz. Biraz da süt kenara ayırdım ki kıvamı için. Şimdi bakalım kıymalarımız ne durumda. Gayet güzel kavruldular. İyice bakıyorum. Süper. Artık tuzunu ve baharatlarını ekleyebilirim. Şöyle tuzunu koydum. Hemen karabiber ekliyorum. Biraz kıyma karabiberi sever. Bu arada unutmadan bir yemek kaşığı domates salçamı da ekledim. Şöyle güzelce bir karıştırın. Bu arada ben bunun içine fesleğen ekleyeceğim. İsterseniz bütün halde benim yapacağım gibi koyabilirsiniz. Ya da ince ince de doğrayabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Kokusu çıkana kadar salçamı da kavurdum. Şimdi içine domates rendemi ekliyorum. Bu olmazsa olmazı ve kendi yaptım. Şöyle bir bakalım kıvamına, siz de görmüş olun. Buna şimdi birazcık da su ekleyeceğim. Ne demiştim? Biraz likit bir sos hazırlayacağım. Bakın kıvamı aynen böyle olacak. Şimdi içine su eklediğim için, domates rendesi koyduğum için bir çay kaşığı, hatta bir tık fazla olabilir. Ben göz kararı yapabiliyorum ama siz mutlaka tadına bakın. Yine karabiber ekleyeceğim. Bu tamamıyla Gülşahça bir bolognese sos işte. Bu kıvam doğru. Bakın benim fesleğenlerim burada. Ben sonradan içinden almak istiyorum. O sebeple şöyle iki tanesini bağ mı diyelim artık, nasıl diyelim, bağ içinde biraz küçük ama içine koyup bastırıyorum. Bu bütün aromasını, o lezzetli kokusunu hepsini verecek. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum ve birazcık böyle tıkırdaması gerekiyor. Bunu dikkatlice ittirdim. Artık beşamel sosumu küçük göze alabilirim.
Bunu böyle yüksek ateşte yapamazsınız. Ben ilk böyle kaynama noktasına getirttirdim. Ondan sonra altını kısmanız gerekir. Yoksa çok hızlı taşar, süt kaynar. Gerçekten bu da mis gibi kokuyor. Kaynayınca ne ekleyecektik buna? Tabii ki muskat, tuz ve karabiber. Bolognese sosum hazır. Altını kapattım. Beşamel sosum doldu. Hemen onun baharatlarını ekliyorum. Tabii ki tuz. Hiç tuz eklemedik. Birazcık karabiber. Hafif rengini karartır ama bence kesinlikle olmalı. Ve ne demiştik bir beşamel sos için? Muskat kesinlikle olması gerekiyor. Evet, eser miktarda. Bu da tamam. Şimdi bütün baharatları bir araya getiriyorum. Bakın kesinlikle katı bir beşamel sos değil. Daha önce fırın makarna tarifinde de size makarna için nasıl olması gerektiğini göstermiştim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. İyice baharatlarımı yedirdim. İnanın mis gibi kokuyor. Beşamel sosumu şöyle dökmemek için biraz uzağa aldım. Çünkü içine bütün halde fesleğen koymuştum. Bakın sosun kıvamını görün. Bu fesleğenleri alacağım şimdi. Neden içinde bırakmadın Gülşah, neden alıyorsun derseniz şu şekilde de göstermiş olayım bir yandan. Böyle pişerken biraz kararıyorlar. O sebeple aldım. Kıvamım da aynen bu, tam yumurta kırmalık. Bu arada bugün yine bunun içinde kendi yaptığım domates rendelerinden kullandım. O da tabii ki ayrı bir tat veriyor. Şimdi düzeneğimi kurdum. Yapacağınız bir fırın kabı seçin, alın. Ben şöyle orta boy kullanıyorum. Burada biraz çabuk olsun diye bir tane daha yapacağım. Bilginiz olsun. Bu malzemeden büyük 8 kişilik bir fırın kabını doldurabilirsiniz. Hemen arada hatırlatmak istiyorum. Fırınınızı mutlaka 180 dereceye ısıtın. Peki nasıl yapacağım? Ben bütün malzemeleri yakınıma almak istiyorum. Her şeyi yamacıma dizdim ve işe başlayacağım. Peki nasıl? Önce hem kıvamı da görün. Bakın beşamel sosumun kıvamı bu. Bekledikçe de koyulaşacak. Şimdi bundan şöyle dibine bir kepçe yayıyorum. Bu hem yapışmasını önleyecek hem de altta kalanların da güzel pişmesini. Sonra yine aynı şekilde bundan 2 tane koyun ama. Çünkü bu daha azalıyor. Koyuyorum. Şu şekilde fırın kabını bir sallayın. Her yerine karışsın. İlk olarak böyle diziyorum. Sonra ters dizeceğiz, unutmayın. Çünkü üst üste gelenler olacak. Aynı bu şekilde olduğu gibi her seferinde aynı yerde kalın bir katman olmasını istemiyorum. Şimdi yine beşamel sosumdan hepsinin üzerine döküyorum.
Yine aynı şekilde Gülşahça bolognese sostan döküyorum. Geldik bunun dizimine. Bunları yan yana dizmiştik. Şimdi ikinci turu şu şekilde yatay dizmeniz gerekiyor. Son katın üzerine sadece beşamel sos döküyorum. Zaten merak etmeyin, yandan kıymalar çıkacak. Hepsi birbiriyle karışacak. Ama gerçekten yaparken çok keyif aldığım bir yemek. O yüzden yine heyecanlandım. Şimdi artan kaşar peyniri ya da ne kullanacaksanız hepsini üstüne döküyorum. Sizin için olan hazır. Bunu da arkada bizim için yapacağım. Bu şimdi önceden ısıttım. 180 derece fırına gidiyor. Ben de o 5 dakikalık semizotu salatasını yapmak için sabırsızlanıyorum. Şimdi bu semizotu salatasında ne olacak? Aslında bu dolapta artan semizotunu değerlendirmek için harika bir yöntem. Bizde de vardı. Hepsini aldım. Bir nevi semizotlu çoban salatası gibi acayip lezzetli olur, bilginiz olsun. İçinde domates, kırmızı soğan, bir adet kapya biber, salatalık ve semizotu var. Bu aralar dedim ya size acayip taktım diye bütün salatalara limonlu sos hazırlıyorum. Bakalım ne zaman geçecek? Bir dönem böyle hardal soslu, bir dönem portakallı, dönemsel olarak sanıyorum. Ben de soslara değişik tatlar katmayı seviyorum. O zaman hızlıca işe başlayacağım. Önce soğanlarımla başlayalım. Bunları piyazlık incecik doğruyorum. Bu arada tekrar belirteyim, ben salatalarda kesinlikle kırmızı soğanı çok seviyorum. O yüzden de çok fazla kullanıyorum. Hızlı bir şekilde incecik doğruyorum. Üzerine hafif tuz serpiyorum. Bunu yıkamayacağım, acı değil. Bu arada bunu tuzladığım için mutlaka salatanıza kontrollü tuz koyun. Sadece biraz yumuşatmak ve semizotların arasına böyle daha kibar diyelim, kibar görünsünler diye yapıyorum. Şimdi bunları karıştırma kabına aldım. Sıra geldi kapya biberine. İnce bir şekilde çekirdeğini çıkartacağız. Bu arada bu salatada bunlar yazıyor diye koymak zorunda değilsiniz. Her zaman ne diyorum? Salata tamamen hayal gücünden ibarettir. Siz de öyle yapın. Bunları bu sefer biraz ince kullanacağım. Şöyle inceltiyorum. Bakın şeritler koydum üstüne. Şimdi hepsini bir araya getiriyorum.
Bunlar da hemen karıştırma kabına gidiyor. Peki sırada ne var? Salatalık. 2 tane salatalığım var. 2 tane salatalığımı pijamalı desenli soyuyorum. Lazanyamda olmak üzere o olana kadar ne doğrasam kârdır. Salatalıklarımı da inceltiyorum. Lazanya pişiyor ya, ben de çok acıktım, birazcık heyecanlandım. Yine aynı şekilde bunları da minik minik doğruyoruz. Bunlar da karıştırma kabına gidiyor. Peki sırada ne var? Domatesler. Ben her bölümde söylüyorum, ben domateslerin kabuğunu soymuyorum. Bence bütün vitamini kabuğunda diye. Ama tercihi yine sizlere bırakıyorum. Nasıl arzu ederseniz öyle yapın ama ben soymamaya devam edeceğim, bilginiz olsun. Şimdi hızlıca bunları da doğruyorum. Bakın böyle ince ince. Domateslerim de hazır. Arzu ederseniz buna maydanoz da ekleyebilirsiniz. Canınız nasıl istiyorsa. Ben birazcık serviste üzerine koyacağım. Salatamı ne yapıyordum? Hiç karıştırmıyordum. En son serviste karıştıracağım. Semizotlarını da ekledim. Ve bunu hemen arkama alıyorum. Heyecanla beklenen o an geldi. Lazanyam hazır. Bakın aynen böyle görünecek. Enfes görünüyor. Şöyle size bir göstereyim. Şimdi bu bir 10 dakika dinlenmek zorunda ki bütün sos otursun, çeksin. Bunu hemen arkama alıyorum. Ve işe tabii ki bu çok lezzetli, bir o kadar da basit salata sosumla devam edeceğim. Üzerine tuzunu ekledim. Ve tabii ki zeytinyağı. Biraz bol miktarda kullanacağım. Her zaman olduğu gibi, çünkü salata yağlı daha güzel oluyor. Salata sosum da hazır. Salatam burada, sosum da burada. Biraz da üzerine dökmek için ayırdım. Yine 2 kaşık yardımıyla bütün malzemeleri bir araya getireceğim. Bakın şunun görüntüsünün güzelliğini bir görün.
İşte böyle, bu da hazır. İnanın bana mis gibi kokuyor. Şöyle yavaş yavaş kesiyorum. Hazırsanız hemen servis yapacağım. Hem içini görün, hem katmanlarını, hem de sosunu. Bugün Gülşahça Lezzetler'de Instagram için gülşahşen.com.tr'de en çok istek alan tiramisu ve lazanya vardı. Bunların hepsi Gülşahça tarifler. Siz de denemek isterseniz şayet özellikle bu fasulyeyi tavsiye ediyorum. Hepsine tek bir tıkla YouTube Gülşahça Lezzetler'den ulaşabilirsiniz.